Messi ile birlikte dünyanın en iyi iki futbolcusundan biri olarak gösterilen Cristiano Ronaldo oğlunu da kendisi gibi yetiştiriyor. Real Madrid'den ayrılarak Juventus'un yolunu tutan Cristiano Ronaldo'nun 9 yaşındaki oğlu da Torino ekibinin altyapısında antrenmanlara başlamış. Ronaldo'nun oğlu Juventus 9 yaş altı Civcivler takımında ilk antrenmanına çıktığında tarzıyla birçok kişiye aynı babası dedirtmiş. Cristianinho ile gurur duyan baba Cristiano, oğlum statlara, seyircilere alışık, iyi bir tekniği var. Genetik olsa gerek. Juventus kulübü benden sonra ona da teklif götürdü. O da hemen kabul etti. Kendisinden fazlasıyla umutluyum. Birbirimizin antrenmanlarını izliyoruz. Gelecekte bir futbol yıldızı olursa hiç şaşırmam açıklamasını yapmış. Biz de bugün 7 numaralı formayı giyen 9 yaşındaki minik yeteneğin gollerini ve çalımlarını sizler için derledik. Cristiano Junior futbolculuk kariyerine hızlı başlamış. Juventus'un altyapısında oynayan Cristiano Junior, Portekiz'de düzenlenen turnuvada 2 maçta 12 gol atarak dikkatleri üzerine çekmeyi başarmış. Maritimo Kina takımına karşı maçın ilk yarısında 7 gol atan Cristiano Junior babası gibi 7 numaralı formayla sahanın yıldızı olmuş. Turnuvada oynanan ilk maçta ise Camacho takımına 5 gol atan Cristiano Junior böylece 2 maçta toplam 12 gol atmış. Kısaca Juventus'un yıldız futbolcusu Cristiano Ronaldo emeklilik yıllarına yaklaşırken oğlu Cristiano Junior ise babasının yerini dolduracağının sinyallerini vermeye başlamış. Cristiano Ronaldo'nun oğlundan babasını kıskandıran bir gol. Juventus forması giyen Cristianinho altyapı maçında attığı golle sosyal medyayı sallamış. Sosyal medyada yer alan Football Talent Scout isimli hesabın paylaşımına göre Juventus'un U9 takımında oynayan Ronaldo Junior şimdiye kadar çıktığı 28 karşılaşmada 58 gol atıp 18 asist yapmış. Mükemmel bir istatistik, öyle değil mi? Küçükler arasında oynanan bir maçtan çekilmiş bu görüntülerde Cristiano Junior hemen göze çarpıyor. Zeka ve yetenek dolu çalımlarıyla önüne çıkan rakiplerini devre dışı bırakan yetenekli çocuk bu klas golü atmayı başarıyor. Oğlunu izleyen Ronaldo kesin bu anları görünce çok gururlanıyordur. Maç sonrası babasıyla sahada kalan küçük Ronaldo yeteneklerini sergiliyor. Ronaldo ise oğlunun attığı gol ve futbol olan yeteneği karşısında epey mutlu ve gururlu olduğu anlaşılıyor. Yine kıvrak çalımları, akıl dolu paslarıyla yeşil sahada yıldızlaşan Junior'ı izleyeceksiniz. Bu güzel hareketleri attığı golle taçlandıran Cristianinho kesinlikle babası gibi başarılı bir futbolcu olacak, öyle değil mi? Sıradaki görüntülerde ise yetenekli çocuk gelen topa röveşata vurarak gol olmasını sağlamış. Cristianinho yeşil sahalarda sizce de Ronaldo'nun küçülmüş bir hali gibi değil mi?
Peki sizce Cristiano Junior babası gibi frikik atabiliyor mu? Muhtemelen o yaşta bir çocuğun frikik atabileceğine ihtimal dahi vermiyorsunuz. Ancak konu Junior ve futbol ise pek de ihtimallere güvenmemek gerekiyor. Çünkü Ronaldo Junior da tıpkı babası gibi frikik konusunda bir usta. Yine Cristiano Junior ve yine gelecek vaat eden bir gol. Ceza sahası içerisinde kaleyi çok iyi gören Cristiano golünü atmayı başarmış. Yeteneğiyle şimdiden göz dolduran bu küçük çocuk birçok profesyonel futbolcuyu arkasında bırakabilir. Özel bir etkinliğe ait bu görüntülerde ise Cristiano Junior kendisini markaja alan küçük rakiplerine attığı çalımlarla göz dolduruyor. Bu yetenek dolu hareketlerin arkasından ise yine golünü atmayı başarıyor. Babası gibi golcü olan küçük Ronaldo da kendisine atılan gol paslarını affetmiyor ve golünü atıyor. Ronaldo'nun oğlu Cristiano'nun futbol yeteneğini de izledikten sonra sizce geleceğin Ronaldo'su olabilir, hatta babasını bile geçebilir mi? Futbolcu babasının izinden giden sadece Cristiano Junior değil, farklı saç stili, tekniği, sempatikliğiyle dikkat çeken 16 yaşındaki Xavi Simons da futbolcu babasının izinden gidiyor. Xavi Simons'un babası Regilio, Hollanda'da Fortuna Sittard ve NAC Breda gibi kulüplerde forma giymiş. Fakat dikkat çeken bir futbolcu olmamış. Babasının aksine ise oğlu şimdiden futbol dünyasının tanınan isimlerinden birisi. Henüz 16 yaşında olmasına karşın Xavi'nin Barcelona'dan Paris Saint-Germain'e transferi olay olmuş ve dünya basınında geniş yer almış. 2003 Hollanda doğumlu Xavi, babasının büyük hayranlığından dolayı adını Barcelona'nın eski kaptanı Xavi Hernandez'den alıyor. 2010 yılında 7 yaşında Barcelona'ya katılan Simons, altyapıda kısa sürede takım kaptanlığına yükselmiş. Gol atmaktan çok gol pası vermeyi çok sevdiğini belirten Simons, aynı zamanda Hollanda'yı 15 ve 16 yaş milli takımlarında da temsil etmiş. Gelin şimdi de yakın gelecekte ismini daha çok duyacağımız Xavi Simons'un yeşil sahada yaptıklarına daha yakından bakalım. 12 yaşındaki Xavi Simons'u izliyorsunuz. Antrenmandan çekilmiş görüntülerde Simons'un topa vuruşu ve topla arasındaki ilişki gayet profesyonelce, öyle değil mi? Xavi bu sefer en büyük destekçisi babasıyla antrenman yapıyor. Çocuğun topa hakimiyeti parlak geleceğinin habercisi niteliğinde. Yine antrenmandan çekilmiş görüntülerde Xavi'nin topa profesyonelce vuruşu bu çocuğun yetenekli olduğunu net bir şekilde gösteriyor.
Xavi 13 yaşındayken çıktığı maçta attığı bu efsane golle hala daha hafızalarda. Önce rakiplerini çalımlayan küçük futbol yıldızı daha sonra golünü atmayı başarmış. Her geçen yıl yeteneğine yetenek katan Xavi 14 yaşında Barcelona formasıyla çıktığı maçta gösterdiği performansla büyük beğeni toplamış. Bu sefer Xavi Hollanda milli takım formasıyla Belçika'ya karşı oynuyor. Birçok profesyonel futbolcunun aksine iki ayağını da başarıyla kullanan Xavi attığı çalımlar, top hakimiyeti, pasları ve kıvrak hareketleriyle geleceğin yıldızlarından biri olacağını gösteriyor. Şimdi izleyeceğiniz görüntülerde Xavi 16 yaşında Paris Saint-Germain formasıyla yeşil sahada. Futbolda hırslı, sert ve agresif olan Xavi bu maçta da bunu kanıtlamış. Barcelona altyapısında yetiştiği ve tekniği Messi'ye benzediği için Xavi Simons çoğu kişi tarafından geleceğin Messi'si olarak gösteriliyor. Aslında küçük yıldızın yeşil sahadaki bu performansları da onun Messi'nin en büyük veliaht adayı olduğunu gösteriyor. Barcelona altyapısında harika işler yapan Xavi Simons attığı gollerden çok yaptığı asistlerle adından söz ettiriyor. Tıpkı yaptığı bu muhteşem asist gibi. Küçük yıldızın attığı çalımlar ve verdiği akıl dolu paslar futbol otoriteleri tarafından takdir görürken futbol tarihine de girmiş. Xavi Simons sıkça Cristiano Junior'la da karşılaştırılmakta. Peki siz bu iki çocuktan hangisinin daha yetenekli olduğunu düşünüyorsunuz? Zor top hakimiyeti konusunda da yetenekli olan Xavi şu an izlediğiniz maçta harikalar yaratmış. O güzel hareketlerden birisi de bu. Önceden de söylediğimiz gibi Xavi Simons golcü bir futbolcu değil. O oyun kurucu ve asist konusunda tam bir usta. Bu pozisyon ise bunun gerçek bir kanıtı. Xavi Simons'un takdir alan ve futbol tarihine geçen yetenek dolu hareketlerini izlediniz. Peki sizce Xavi Simons geleceğin yıldız futbolcularından biri olabilir mi? Xavi'nin futbol yeteneği hakkında ne düşünüyorsunuz? Son olarak Cristiano Junior ve Xavi Simons hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın. Peki bu iki küçük futbolcunun dışında futbolcu babalarının izinden giden başka futbolcu çocuklar var mı? Varsa yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.